Ben Doktor Horace Diaz. Sen kimsin ve kaç balık yakalayabilirsin?
Neler oluyor?
Oo, haberler iyi dostum. Beynimle oynaması için Neokorteks'i ikna ettim. Beni senin gibi yaptı.
Bu gerçekten harika.
Bu gerçekten harika. Oo, ne haber kızım? Bak buraya yeni geldiğini biliyorum ama yapman gereken bir test var. Tomografi. Miau.
Ne yapıyorsun sen? O benim lafım.
Ha, bir yerden duyduğumu biliyordum. Hey Serge, elektriğin bol olsun. Oo.
Yeter artık. Benim gibi davranabilirsin ama ben olmayı benden daha iyi yapamazsın. Neokortex, Oliver'ı eski haline dönüştür.
O olmaz. Kez olmak olağanüstü muhteşem ve gerçekten çok güzel.
Bunu biliyorum. Ama ben olmak benim işim. Yapmayı bildiğin tek şey bu. Neokortex lütfen. Onu dönüştür.
Hayır, dönüşmek istemiyorum.
Sen ne yaptın böyle?
Neokorteks'in sinir ışınını yansıttım. Bir patron gibi.
Beynini aşırı yükledin. Berbat bir patron gibi.
Oo. Sahte bunu Oliver'ladım hatıra fotoğrafı.
Oliver, bir süper kahramanın beynini karıştırdın. Ve Horace beni suçlayacak çünkü bu genelde çok iyi bir varsayım olur.
Sakin ol, onu tedavi etmenin bir yolunu buluruz. Odaklanmamız gerekiyor.
Evet, odaklanalım.
İvi ivi, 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 ivi.
Dostum, <laughs> çok iyiyiz. <laughs> Bekle, bekle, durum ciddi.
Haklısın. Peki ne yapacağız?
Bilmiyorum. Fikir adamı sensin. Bense hareket adamıyım. Şimdi iki hareket adamıyız. Sanki iki tane... Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ben fikir adamı değilim.
Bekle. Bir fikrim var. Üzgün dil basacağı. Yabancıların ağızlarına girmeyi sevmiyorum.
Bu en iyi uçuş zamanındı. İyi görünüyorsun.
Öyle mi?
Hayır, bu sadece bir tabirdi. Canavar gibi görünüyorsun.
Umrumda değil. Hasta olmak güçlerimi düzeltiyorsa daha da hasta olmak hepsini geri getirebilir. Ve sonra Horace savaşmamaya izin verebilir. Yani bu harika olur.
Bir doktor olarak bunu tavsiye etmemem gerekiyor. Ama Alan olarak bunu yap derim. Ah Horace amca, bir tıp mucizesi keşfettim. Skyler'ın uçma gücünü iyileştirdim.
Bu muazzam evladım. Çünkü süper kahraman mütevelli heyeti tıbbi bir buluş bulmamın yoksa bütçemizi keseceklerini söyledi.
Şunu belirteyim ki bu keşfi ben kendi başıma yaptım. Başka hiç kimsenin görmediği bir şey.
Harika! Çünkü şu ana kadar bir süper kahramanın güçlerinin iyileşmesinin tek yolu normal gribinin yan etkisiydi. Ama bunu herkes bilir. Bu o değil, değil mi? Çünkü bunun tıbbi bir buluş olduğunu sanıyorsan şapşal olmalısın.
Elbette o değil amca. Sen meşgul görünüyorsun. İstersen keşfimi ikimizden biri ölene kadar erteleyelim. Umarım o sen olursun.
Saçmalama. Senin büyük tarihi zamanı boş harcamayan keşfini görmek için saat 5'te biraz zaman ayırırım.